Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bugün inşallah dünya hayatının aldatıcılığından bahsetmeye çalışacağız. Zira Peygamber Efendimiz aleyhisselam inne likulli ümmetin fitne ve fitnetu ümmeti el mal. Her ümmetin bir fitnesi vardır. Ümmetimin fitnesi ise maldır buyurmuştur. Ümmetimin fitnesi maldır demek, ümmetimin imtihanı mal iledir demektir değerli kardeşlerim. Hepimiz imtihan dünyasındayız. Bu imtihan dünyasında bize bahşedilen malın, mülkün, imkanın ve varlığın hakkını ifa edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Bütün problem burada doğar. Rabbimizin bize bahşeylediği nimet ve imkanları, mal ve varlıklarımızı Allah'ın rızası uğrunda feda edip harcayabiliyor muyuz? Yoksa daha çok mal kazanmak için ömrümüzü mü harcıyoruz? Ömrümüzü mü feda ediyoruz? Daha açık bir ifade ile dünyalık mal mı bize hizmet ediyor, yoksa biz mi dünyalık mala hizmet ediyoruz? Bunları sorgulamamız lazım. Zira Yunus Emre'nin dediği gibi mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan dediği gibi mal da, mülk de, dünyada yalandır. Gelip geçicidir. Nitekim ayeti kerimede dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir buyrulur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi insanoğlu çarçabuk geçen dünya hayatını sever ve ahiret için çalışmayı dünya uğruna feda eder, terk eder. Kur'an-ı Kerim'de konuyla alakalı şöyle buyrulur. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Hayır, siz dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. İnne haulâi yuhibbûnel âcilete ve yezerûne verâehum yevmen thakîlâ. Şunlar, yani bu inanmayanlar dünyayı tercih ediyorlar ve çetin bir günü arkalarına atıyorlar. Yani ahireti terk ediyorlar. Halbuki isyan ederek, Ahireti değil de dünyayı tercih edenin son durağının cehennem olduğu ayeti celilede açıkça ifade edilir. Estaizu billah. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Kim azgınlık eder ve dünya hayatını tercih ederse şüphesiz onun varacağı yer cehennemdir. İnnellezîne lâ yercûne liqâena ve radû bil hayâtid dünya وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. Bize kavuşma ümidi taşımayanlar, dünya hayatıyla yetinip onunla mutlu olanlar, dünya hayatıyla mutlu olanlar ve huzurlu olanlar var ya, اُولَٰئِكَ مَأْوَاهُمُ النَّارُ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. İşte onların kazanmakta oldukları günahlar yüzünden varacakları yer cehennem ateşidir buyrulur. Yunus suresi 7 ve 8. ayeti celilede değerli kardeşlerim. Yine ayeti celilede يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. Onlar imandan yoksun olanlar, dünya hayatının görünen yüzünü bilirler, ahiretten ise onlar tamamen gafildirler, habersizdirler buyrulur. Değerli kardeşlerim, biz bu dünyaya oyun ve eğlence olsun diye gönderilmedik. Dünya malı biriktirmek, dünyalık mala kölelik, kulluk yapmak için yaratılmadık. Bizim bir yaratılış gayemiz var. O da Allah'a kulluk, onun dinini, onun kelime-i tevhidini, La ilahe illallah kelime-i tevhidi tayyibesini, adaleti yeryüzüne hakim kılmak, i'la-i kelimetullah için ve imtihan için yaratıldık. Allah yolunda çalışan kazanır. Dünyalık ve nefsinin kendi arzularının peşinde ömür çürütenler ise kaybederler.
Ayet-i Celile'de Kul in kâne âbâukum ve ebnâukum ve ihvânukum ve ezvâcukum ve aşîretukum ve emvâlun iqteraftumuhâ ve ticaretun tehşevne kesâdeha ve mesâkinu terdavneha ehabbe ileykum minallahi ve rasûlihi ve cihadin fi sebilihi feterabbesu hatta ye'tiyallahu bi emrih. De ki, değerli kardeşlerim, bu ayeti celile çok dehşet manalar içerir. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, mallarınız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz bir ticaret ve hoşunuza giden meskenleriniz, evleriniz size Allah'tan, onun peygamberinden ve Allah'ın yolunda cihattan daha önde geliyor, daha sevgili ise فَتَرَبَّسُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللّٰهُ بِأَمْرِهِ. Artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah'ın emri ne demek? Allah'ın azabı gelinceye kadar bekleyin demektir. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasık toplulukları hidayete, doğru yola erdirmez. Yine ayeti celilede Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim bunu yaparsa, yani kimi malları ve çocukları Allah'ı anmaktan alıkoyarsa, işte onlar ziyana, zarara uğrayanlardır. Ya eyyühen nasu inne va'dallahi hakk. Ey insanlar! Allah'ın vaadi gerçektir, haktır. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Sakın ha dünya hayatı sizi aldatmasın. Evet, Rabbimizin kesin emri.
Sakın ha dünya hayatı sizi aldatmasın. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Ve aldatıcı, çok çok aldatıcı olan şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Allah ile aldatmak demek değerli kardeşlerim, Allah'ın affına, mağfiretine güvendirerekten ya Allah kerimdir, Allah affedicidir, Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı mı var diyerekten Allah hakkında sizi kandırmasın, Allah ile sizi aldatmasın. Evet, dünya hayatı sizi kandırmasın ama insanın hali nedir? Yine Kur'an-ı Kerim'de bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebqâ. Fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı, daha iyi ve daha devamlı, daha süreklidir. Değerli kardeşlerim, bu dünya ahireti kazanmak ya da kaybetme açısından bir değerdir. Herkes kendi hayatını şöyle bir gözünün önünden geçirsin. Ashabı ve Peygamber Efendimizin hayatını bir gözünün önünden geçirsin. Acaba biz Allah rızası için nelerimizi feda edebiliriz? Sahabe-i kiram malını, mülkünü, bahçesini, tarlasını, evini, barkını, her şeyini Allah ve Resulüne feda ettim diyerekten canını da feda edebilmiştir. Bizim halimiz nedir? Cennet bu kadar ucuz mudur? Gerçekten biz samimi olarak Allah'ın ve Resulünün bize öğrettiği manada bir mümin miyiz? Dünya mı bize kölelik yapıyor, biz mi dünyaya kölelik yapıyoruz? Mal mı bize hizmet ediyor, biz mi mala hizmet ediyoruz? İşte herkesin mümin olarak düşünerekten hayatını, ömrünü Allah'ın rızasına uygun bir hayata çevirmesi için dünya hayatı bir değerdir. Aksi halde hüsrandan başka bir şey değildir. Rabbim bizleri rızasına muvafık bir hayat süren, razı olduğu kullarından, peygamberimize yakışan ümmetlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun değerli kardeşlerim.